Herkese selamlar. Ben Alpcan Sunaçoğlu. Geçen hafta kanalımda bir video yayınlamıştım ve hiperaktivite hakkında sizlere bilgi vermiştim. O videoda konuklar davet edeceğimden bahsetmiştim ve şu anda yanımda çok değerli iki konuğum var. Umut ve Belgin yanımızda şu anda. Belgin, senden başlayalım. Kendini tanıtmak ister misin?
Olur tabii. Belgin ben. yirmi bir yaşındayım. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğum var. Yani depliyim. Aynı zamanda psikoloji öğrencisiyim. D E P'le ilgili bu kadar.
Tamam, seni şu anda tanıdık. Umut'a geçelim. Umut, biraz sen kendinden bahset.
Tabii. İsmim Umut Ceylan. Instagram'da dehb'yi öğreniyorum isimli sayfayı yönetiyorum. Burada diğer D B'li arkadaşlarla bir toplumsal farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ticaretle uğraşıyorum. Herhangi bir psikoloji, psikiyatri alanında eğitimim yok. Bu konuda bazen yanılgılar oluyor anlattığım için. Ama hayır, normal bir ticaretle uğraşan birisiyim. Ve sizlerle bu konuda bugün bir araya gelmek bizi çok mutlu etti. Teşekkür ediyorum sana.
Teşekkürler. Bu arada şey söyleyeceğim.
Rica ediyorum.
Aslında benim de bir dopamin yükseltisiyle gelen bir Instagram sayfası açma serüvenim oldu. D H B'li psikolog isminde. Ama ona içerik hiç üretemedim. Bir tane random bir post paylaştım. Daha sonra o hesap öyle kaldı.
Ben seni oradan buldum hatta yani.
Dopaminim kaçtı. Evet, onun farkındayım.
Belki bir gün devam edersiniz.
Umarım devam ederim ama sizin inanılmaz bir takipçi kitleniz var. Yani sizin kadar olmam inanılmaz zor olur.
Ben o kadar beklemiyordum aslında dehb'yi öğreniyorum diye açmamın sebebi de hani ben ilk tanı aldığım zaman hı hı. ben öğreneyim hani belki dedim bir çekirdek kitle oluşur etrafımızda, onlarla birbirimize sorarız falan. Fakat hem dikkat eksikliği teşhisi almış insanlar tarafından hem de bu bozukluğa sahip olduğunu bilmeyen insanlar tarafından da tanı alma evresinde çok ilgi gördü. Tahmin etmediğim bir ilgi gördü. Bu konuda da çok mutluyum. En azından insanların bir şekilde hayatlarına dokunuyor olmak çok güzel bu konu.
Ben de çok teşekkür ederim size.
Ne demek?
Böyle bir şeyi yapmış olmanız ve insanları bilgilendiriyor olmanız harika bir şey.
Hocam teşekkür ederiz bu arada. Ben de bayağı şey öğrendim sizin sayfanızdan. O anketler falan bayağı etkili oluyor yani.
Çoğu zaman resmi olmayan semptomlar hakkında bir farkındalık yaratması için anketleri ben kullanıyorum. İşte atıyorum parlak ışıklar dikkatinizi çeker mi? İşte mekanik sesler gibi falan. Orada da insanlar bu da mı dehb'ten dolayı?
Bu arada hocam dedim ama hiç kimse burada hoca değil. Ağız alışkanlığı o şekilde dedik, bulunduk yani.
Şey böyle kahvehane gibi hocam hocam konuşması burada da devam ediyor.
Sonra bizi linçlemeyin.
Bana da hocam diyorlar. Hoca değiliz hiçbirimiz.
Belgin hocam yolunda.
<laughs> Yolunda.
Psikoloji öğrencisi olarak D B'li bir psikolog olma yolunda. Onu da şimdiden başarıları için kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu programın farkı Türkiye'de ilk olarak üç tane D E P'li kişinin bir araya gelerek bir içerik üretmesi. Tabii ki daha önce Türkiye'de dehb ile ilgili bazı içerikler üretilmiştir. Fakat üç D E P'linin aynı masaya oturup bir içerik ürettiği bir şey ben YouTube'da göremedim Türkiye'de. Şimdi o yüzden size bazı sorular soracağım. Bu sorular bizim gibi A D H D'si olan kişilere faydalı olacaktır. Ben mesela çocukken annem çok hareketliyim ve okulda da hocalar işte çocuğunuzu gelin okuldan alın, okulun düzenini bozuyor tarzında çok fazla velilerden de şikayet geldiği için annem ben hareketli olduğum için beni psikiyatriste götürmüştü çocukken ve bana beş yaşında bir teşhis kondu.
Bayağı erken konmuş.
Kreş zamanından. Beni kreşteyken Odaya kilitlemişlerdi diğer çocuklara zarar veriyorum diye. Size bu teşhis nasıl kondu? Belgin mesela sana nasıl kondu? Sen nasıl fark ettin hiperaktiviteye sahip olduğunu?
Bana da okuldan öğretmenim yönlendirdi. Açıkçası ben küçüklüğümden beri, çocukluğumdan beri çok farklı, değişik bir çocuktum. Çok yaramazdım. Ee, hani kız çocukları ne bileyim, tabii böyle bir tabu var, ben buna katılmıyorum ama işte bebeklerle oynar. Ben arabalarla oynuyordum. Arabaların içinde ne var deyip arabaların içini açıyordum. Çok farklı bir kafam vardı. Çok hareketli bir çocuktum. Kavgacı bir çocuktum. Okuldaki o yaramaz, bütün sınıfın içine eden, bütün düzeni bozan,
Ortak nokta gibi bir şey bu. DEHB'ler biraz sıkıntılı insanlar. <laughs>
bütün sınıfın düzenini bozan çocuklardan biriydim aslına bakarsanız. Sonra öğretmenim annemle görüşmüş ve yönlendirdi. Bir psikiyatriste gittim. Psikiyatriste gittiğimde D H B'li olduğumu öğrendim. Aslında böyle bir tanının varlığından bile haberimiz yoktu. Aile, ailemin de benim de. Bu neymiş falan filan diye zamanla öğrendim. Sürecim bu şekildeydi. İyi ki diyorum şu anda çocukken bu tanıyı almışım. Çünkü çocukken bu tanıyı almış olmam akademik hayatımda da diğer sosyal hayatımda da inanılmaz etkili oldu. D H B'li olduğumu bilmeseydim
Daha random bir şekilde ilerleyecektin.
çok çok zorlanırdım diye düşünüyorum.
Bilememiş hali benim.
Mesela Umut'un biraz daha senden biraz daha farklı. Sen sanırım otuz yaşından sonra DEHB'li olduğunu öğrendin diye hatırlıyorum.
yirmi yedi yaşında depli olduğumu öğrendim. Daha öncesinde tanı alma sürecim şu şekilde. Ben de Belgin gibi çok fırtına bir çocukluk geçirdim. Kırmadığım eşya, annemle babamla düşman etmediğim komşuyu, belasını almadığım öğretmen yoktu. Sürekli biz, annem diyordu ki telefon çaldığı zaman yüreğim hopluyor seninle ilgili biri bir şey soracak diye. Fakat öğrenme bozukluklarım yoktu. Yani çok hızlı bir şekilde öğreniyordum her şeyi ve bu yüzden depten pek şüphelenilmedi. Bu dönemlerde de ben çocukluk çağında bir psikiyatriste, pedagoga pek gitmedim. Benim ilk ergenlik zamanlarında psikiyatriste gitme durumum oldu ve orada bana bipolar bozukluk teşhisi koyuldu. İlk zamanlarda ilaç kullanmadım. Bir süre sonra ilaç kullanmaya başladım ve pek iyi gelmedi bana. Bir, bir buçuk iki senenin sonunda da bu ilaçları psikiyatristime rica ederek yalvararak yanlış teşhis koyuldu tabii.
Yani size yanlış teşhis kondu aslında. Çok bariz farklar var. Yani nasıl yanlış teşhis konmuş?
Olabilir, tanı yanlışlıkları olabilir ama ben her gittiğimde bu ilacın bana iyi gelmediğini ve bunu kullanmak istemediğimi söylememe rağmen işte kötüye gittim. Bunu bıraktım, bir iki sene kadar ilaç kullanmadım. Sonrasında benim tanı dönemim evlendikten sonra eşim sen de dedi garip, garipsin yani, hareketlerin, davranışların, her şeyin çok farklı. Uyuman, uyanman, yemek yemen, araba kullanman, hiçbir şey normal insan gibi değil. Ya diyorum ben normalim.
Normalim ben ya, <laughs> inan.
Değilsin falan. Sonra işte İstanbul'da Türkiye'de ilk defa açılan bir yetişkin hiperaktivitesi polikliniği var devlet hastanesinde. Oraya gittim. Hoca dedi ki şikayetin ne? Ya ben böyle bir soru beklemiyordum. Benim yani herhangi bir şikayetim yok. Ben doğuştan böyleyim, garibim yani. Ben biliyorum tamam biraz farklıyım ama böyle şikayet olarak anlatılacak bir durumum yoktu. Ben kanter içinde onu anlatmaya çalışırken yaşadığım işte topluma uyamama, sürekli geç kalma, erteleme, işleri yarım bırakma gibi problemlerimi.
Evet.
Tabii beş dakikada süreniz var devlet hastanesi olduğu için. En sonunda hocam dedim hani anlatamıyorum ama benim sıkıntım oğlum dedi. Sakin ol. Sen dedi belli ki hiperaktivite bozukluğundan müzdaripsin. Bu kadar bariz bir şeyin dedi bu zamana kadar teşhis edilmemesi çok garip. Sana dedi işte bir ilaç yazacağım. Kullan gel, iyi gelirse iyi gelir.
Bu olay yirmi yedi yaşında oluyor değil mi?
yirmi yedi yaşımda oluyor. İki buçuk sene önce oluyor. Şu an otuzuma işte az kaldı.
Sen yirmi dokuz yaşındaydın değil mi?
Ben yirmi dokuz.
Ben seni otuz yaşında sanıyorum.
E, aynı otuz yirmi dokuz. <laughs>
Sen şimdi doktora ne anlattın ve bir anda Böyle karar verdi.
Ben aslında doktora çok bir şey anlatamadım. Orada hani doktorun karşısında acı çektim. Yani genel olarak bahsettiklerim şunlardı. Ben hiçbir şeye yetişemiyorum. Başladığım şeyi hep yarım bırakıyorum ve kural, işte kaide hiçbir şeyi çok fazla sallayamıyorum. Fakat orada en temel olarak baz aldığım şey ben işlerimi bitiremiyorum. Hiçbir şeyi tamamlayamıyorumdu. Ama ben şurada bir parantez açmak istiyorum. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir sürü semptomla, bir sürü rahatsızlıkla kendini eş semptom olarak gösteriyor. Sadece vitaminleriniz bozuk olduğu için de bu semptomları gösteriyor olabilirsiniz. Bir nörolojik sebepten, kafanızdaki bir urdan dolayı da bu semptomları gösteriyor olabilirsiniz.
Demir eksikliği de bir etkisi var.
Demir eksikliği ve B on iki eksikliği, magnezyum eksikliği, bunların hepsi dehb semptomlarını taklit ediyor. Tiroid bozuklukları dehb semptomlarını taklit ediyor. Bu yüzden ilk başta tam kapsamlı bir sağlık taramasından sonra alanında uzman bir psikiyatriste, psikoloğa gidip o şekilde bir tanı almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü çok fazla insan internetten gördüğü, aa bu bende de var, bu bende de var diyerek tabii
Ya kimle konuşsam zaten hepsi dehb yani.
Hı hı, aynen.
<laughs> kendini, kendini tanımıyor.
Ben bu konuda çok şeyim, nasıl diyeyim, içerledim. Hem bir psikoloji öğrencisi olarak hem gerçek bir depli olarak. İnsanlarla mesela sohbet ederken laf arasında depli olduğumdan bahsediyorum ve bana aa o bende de var ya, benim de dikkatim dağılıyor falan yapıyorlar. Hayır arkadaşlar, tanınız yoksa sizde dehb yok. Tanı almadan kendinize depliyim demeyin. Bu havalı ya da sizi farklı gösterecek bir şey değil. Bu beyinsel, nörolojik bir sorun, psikiyatrik bir hastalık da değil. Sadece beyin, yani beyniniz farklı çalışıyor bu.
Kesinlikle havalı bir şey değil zaten.
Ben doktorla konuştuktan sonra, dehb tanısı aldıktan sonra bu sayfayı da kurup dehb'yi öğreniyorum, araştırmaya başladım. Tabii Türkçe kaynak çok az. Hep doktor sitelerine gidiyor araştırdığımda. Şunu anladım ki resmi olan semptomlardan, D S M beşte gözüken semptomlardan çok bu işin resmi olmayan semptomları insanların hayatını zorlaştıran kısmı.
Ne mesela bu resmi olmayan semptomlar?
En problemlisi benim için zaman körlüğüydü. Bir anda zamanın nasıl geçtiğini anlayamamak. Sen beni arıyorsun, geldin mi, geliyor musun? Tamam diyorum, on dakika oradayım. Halbuki benim bir saat yolum var da.
Kesinlikle öyle.
Ee,
Mesela çok zevkli bir şey yapıyorsam o sırada saat nasıl geçiyor inanılmaz. Yani hiçbir şekilde anlayamıyorum ve belki beş altı saat oyalanıyorum orada. Hiperfokus.
İşe geç kalıyorum mesela ama kalmıyorum. Yani on dakika önce oradayım.
Hayatımda her yere geç kaldım. Nişanıma bile geç kaldım. Bu geç kalma fenomeninin asıl ana...
Bende de tam tersi, yani depte şöyle bir şey var. Ya çok erken gidiyorsunuz ya çok geç geliyorsunuz.
Evet. Evet, bu da...
Mesela bugün çekim yapacağımız yere en uzak ben oturuyorum ama en erken ben geldim. <laughs> En yakında Umut Bey oturuyor ama en sonda Umut Bey geldi.
Ben geç kaldım. <laughs>
Yani ya çok geç kalıyorsunuz ya inanılmaz erken gidiyorsunuz.
Ben evde sigara içiyordum.
Ortası yok. Çok uçlarda bir durum bu.
Mesela ben hayatım boyunca hep olduğum ortamlarda işte ses, ya bir ses geliyor, duyuyor musunuz? Ya sallanıyor mu bu masa? Ya ışık bak pırpır ediyor falan. Bunun aslında bir ismi varmış. Duyusal aşırı yüklenme. Ben arabamı sağa çekip ya arabadan bir ses geliyor diye motoru dinlediğimi çok biliyorum.
Motoru ben de çok dinliyorum ama bu dehble alakalı değil diye düşünüyorum. Çünkü motorun sesini herkes dinliyor genelde.
Dinliyordur tabii ki, herkes dinliyordur ama kenara çekip on beş dakika boyunca ya bu motorda ne oluyor diye kulağınıza gelmesin diye müziği açıp öyle sürmek zorunda kalıyorsanız bu bir problem teşkil ediyor.
Onu, onu yapmıyorlar.
Aslında mesela dehb semptomları paylaştığımızda resmi olan ya da olmayan insanlar şunu yazıyor. Bu normal insanlarda da var. Bu bende de var. Bu herkeste var.
<laughs> Çok karıştırıyor. Çok ince bir çizgi.
İnce çizgi de değil aslında, şu şekilde, hani psikoloji öğrencisi olarak söyleyeyim.
<laughs> Bunlar hepsi herkeste görülebilir. Sadece ne sıklıkla, ne kadar süredir sizle beraber bunlar var. Hayatınızın her alanında bu şekilde sizi etkiliyorsa, ne bileyim ayda bir iki kere anahtarınızı unutuyorsunuzdur. Okey, normaldir.
Herkesin başına gelir.
Her gün anahtarını unutur mu bir insan? Her gün kulaklığını unutur mu bir insan?
Unutuyor, unutuyor.
Yılda on beş kere kapıda kalır mı?
Ya da heh, her gün kedisine köpeğine mamasını koymayı unutur mu? Anne onu unuttum, anne şuyumu getir, ay şöyle oldu, çantamı evde unutarak okula gittiğimi hatırlıyorum.
<laughs> Arabayı, arabayı unuttum, eve döndüm.
Yani ötesinin olduğunu düşünmüyorum.
Diyorum ki ya A V M'de unuttum.
Arabayı mı unuttun?
Bayağı spordan çıktım, bindim minibüse geldim.
Eve gittim minibüse.
Dedim ki araç nerede? Araç A V M'de. Kaldı o gece orada. Yaşanabiliyor. Bunlar çok yaşanabiliyor. Toplamak gerekirse resmi olmayan semptomların çok daha öne çıktığını gördüm. Benim en problem yaşadığım iki tanesi zaman yönetimi, duysal aşırı yüklenme ve ani dopamin kaçışları diyeyim bunun e, ismine. Sabah uyanıyorsunuz ve hiçbir şey yapacak enerjiniz yok.
Bir anda sosyal pilim bitiyor.
Sosyal pilinden öte yataktan çıkmak istemiyorum.
Depresif bir hava.
Aslında bu e, bipolarla çok fazla karıştırılıyor. Bu semptomdan dolayı insanlar hani bipolar yanlış teşhisleri alabilir.
Biraz uçlarda yaşıyormuş gibi algılanıyor dışarıdan.
Borderline'a çok benzetiliyor. Fakat D E B'in farklı olan kısmı şu. Bunun bir tedavisi yok. Bu ömür boyu bizimle.
Aynen öyle.
Yaş ilerledikçe geçer diyorlar ama yaş ilerledikçe geçen şey hiperaktivite. Hiperaktivite azalıyor ama bende de <laughs> e, bende de geçmedi.
Ben de bu arada geçmedi. Ben hala ilacımı içmediğim zaman <laughs> düz duvara tırmanacak durumdayım gerçekten.
Fakat zihinsel hiperaktivite biraz daha artıyor. Bununla beraber estağfurullah.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok özür diliyorum, laflarınızı da böldüm ama dep hep kötü bir şeymiş gibi bahsediliyor aslında ama değil.
Estağfurullah.
Mesela depli insanların beyni inanılmaz yaratıcı.
Evet.
Çünkü aynı anda bir sürü şey düşündükleri için oradan o oradan o bir şekilde bir şeyleri bağlayıp çok farklı çok farklı şeyler çıkarabiliyorlar.
Kaosun içinde bir kaos kontrolü var gibi.
Aynen o şekilde.
Hele ki hiperfokus.
Kesinlikle hiperfokus olduğunuz zaman o da şu şekilde.
Ben onu God mode olarak adlandırıyorum.
Tabii.
Tanrısal bir skill gibi böyle.
Evet, hiperfokus da şöyle, random bir şeye, elinizde olmayan bir şeye inanılmaz derecede odaklanıyorsunuz. Dikkat eksikliği kısmı da burada aslında. Dikkatini kontrol edemiyorsun. Dikkat bozukluğu aslında bu. Dikkat eksikliği de değil.
Tabii. Ben de yanlış isimlendirildiğini düşünüyorum hocam.
Kesinlikle yani dikkatinin, dikkatin senin doğru seviyede aslında. Sadece yani buraya odaklanmak istiyorsun ama aslında beynin, beynin buraya odaklanıyor.
Bölüyorsun dikkatini. Yüzde beş işte beynindeki patateslere veriyorsun.
<laughs>
Aynen.
Yüzde beş bilmem neye derken asıl konuya yüzde yüz vermen gerekirken veremiyorsun.
Dikkat mi? Ben mesela dikkat eksikliği bozukluğu teşhisi koyulduğunda hocaya şey söyledim. Benim dikkatim iyidir dedim. Yani hani her şeyi fark ederim. O orada hareket ediyor.
Fazla iddia.
Mesela büyük, küçük detaylara çok fazla takılabiliriz.
İyidir. A- a- a-
Büyük resmin içinde o minik detayı çok iyi görürüz.
<laughs> Aa evet, o oluyor.
Çok iyi algılarız.
Ama böyle yani yapılmayacak hatalar yapıyor insan. Basit hatalar yapıyor. Bana hep annemin ve eşimin söylediği bir şey var. Sen salak mısın? Daha iyi misin? Ben seni çözemedim diye. Hani
Bana zihni sinir diyordu hocalarım.
<laughs> zihni sinir. O da güzel.
Çok zi- böyle projelerle gidiyorum mesela üniversitede. Sen diyor zihni sinir fikirleri nereden buluyorsun böyle?
<laughs> Hiperfokus mesela bende de çok fazla ortaya çıktığı zaman kıymetli projeleri bir gecede bitirdiği insanın ya da bir hafta sürecek bir işi altı yedi saatte tamamladığı genelde sıkışma anlarında oluyor.
Siz çocukken zorbalığa uğradınız. Ben mesela çocukken annem hocalara hiperaktivitem olduğunu söylemişti ve herkes böyle sanki vebalıymış gibi yaklaşmaya başladı bir süreden sonra. Hatta beden eğitimi hocası bana şey diyor, sen hiperaktif misin diyordu. Evet demiştim. Gel bakayım ön sıra, ön tarafa dedi. Çıktım. Hazır ol şeklinde dur bakalım dedi. Durmaya başladım. O an duruyor muyum durmuyor muyum aslında farkında değilim. <laughs> Gülmeye başladı. Lan duramıyor lan harbiden yerinde ee, falan diye böyle.
Bir zorbalandım yani zamanında. Hani buna benzer bir sürü anım var aslında ama o kadar hani anlatacak kadar süremiz de yok açıkçası.
Siz Belgin Hocam?
Ben de şöyleydi, ben depli olduğum için zorbalanmadım ama işte arkadaşlarım olsun ya da öğretmenlerim olsun beni Belgin olarak çok zorbalıyorlardı.
Aynen.
Okulda da ismim de çok kullanılan bir isim olmadığı için tek Belgin ben oluyordum. Öyle şeyler yapıyordum ki muhtemelen öğretmenler odasında dedikodum yapılıyordu. Ee, işte yeni bir hoca dersime giriyor. Aa o Belgin sen misin falan diyorlardı bana. O kadar yani çok mimleniyordum kesinlikle ve bunlar geçmiyor.
Ünün yayılmış yani.
Üzerinden iki yıl geçmiş, geçen sene yaptığım olayla yargılanıyordum filan. Tamam yapmışım, bitmiş yani. Hani yargılama beni.
Ne diyorlar mesela?
Ya ben <laughs> anlatayım mı?
<laughs> Fırtına çocuk. Anladım.
Sen bilirsin.
Yani ortaokulda mesela Türkçe öğretmenimin adına fake bir Facebook hesabı açıp diğer öğretmenlere ekleyip sınav sorularını istemiştim.
Oo.
Sen bayağı nitelikli dolandırıcılık.
Yani <laughs> çok minik bir çizgi.
<laughs>
Ve bunu ben
Nasıl öğrendiler peki?
Aynen.
gerizekalılık yaptığım için e-postamı Belgin bilmem ne yapmışım, oradan öğrendiler. <laughs> Yoksa çok kreatif bir şeydi yani.
Güzelmiş aslında.
Yapmayın arkadaşlar lütfen.
İyiymiş valla.
Bir benzerini ben de yaptım aslında. Bir kadın hesabıyla İngilizce öğretmenim, erkekti kendisi. İngilizce öğretmenimle ufak çaplı bir flörtleşmem olmuştu benim de ama yakalanmadım.
Aynen amirim bu video.
<laughs>
<laughs>
Buradan İmdat hocama <laughs> çok selamlar.
İmdat hocam da polisti yanlış hatırlamıyorsam.
Yok o maşallah hoca.
O maşallah.
Sizin hocaların isimleri de yani.
Ne tuhaf.
Evet evet. İmdat Hoca benim ilkokuldaki İngilizce hocamdı. Maşallah hocaysa hoca değildi maşallah, komiserdi. Hiperfokusla ilgili aslında ben size bunu daha önce bahsetmiştim. Hiperfokus çoğu zaman işe yarar anlarda gelmiyor. Saçma sapan şeylerde de hiperfokus gösterebiliyorsunuz. Eşimle bir akşam konuşurken ben dedim çocukken bir kere çocuk şubeye karakola düşmüştüm. Benim maşallah adında çok iri, çok uzun boylu bir komiser tokatlamıştı. Ya dedi nasıl bir adamdı falan.
Baş şaplığa koydu yani.
Ben de nasıl bir adam olduğunu, boyunu posunu hatırlıyorum ama suratı yok gözümün önünde. Ben dedim şu maşallah bir bulayım. Google'a giriyorum, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sayfalarına, Facebook'a giriyorum. Facebook'tan Maltepe E G M'de çalışan adamları arıyorum, onların arkadaşlarına falan.
Çok detay vermeyelim Umut Bey. <laughs> Maşallah hoca yorum yazmasın.
Ya <laughs> kötü bir şeydi.
Çıkışta bizi tutuklayacaklar.
Tamam şey bahsetmeyelim yani.
Biraz nerd bir tarafı var bu D E B'nin anladığım kadarıyla.
Var, nerd bir tarafı var aslında, çoğu zaman da nerdlükle ilişkilendirilen tarafları olduğu gibi çok fazla nerd'ün karşıtı, nasıl söyleyeyim, nerd olmayan, yani böyle hello jello bir tarafı da var. Yani <laughs>
Ya işte ikisini aynı anda yaşamak gerçekten çok zor. Benim mesela akademik hayatım ilkokuldayken çok iyiydi. Ben mesela sınıfta ilk okumayı sökenlerdendim. Erken yürüdüm, erken konuştum.
ben de aynı.
Umut hocam gibi mesela benim de şeyim yoktu. İşte öğrenme güçlülüğüm, bozukluğum falan yoktu. O yüzden hani zekasal anlamda debimin olmasına rağmen zekasal anlamda iyi bir düzeyde olduğumuz için, genellikle deplilerin zaten zeka seviyesi daha yüksek oluyor. İyi düzeyde olduğumuz için tolere etmişiz. Ama gerçek hayata girdiğimizde, diğer sosyal hayatımızın olmaya başladığını fark ettiğimizde bunların öyle olmadığını anladık aslına bakarsak.
Sosyal anlamda ne zorluklar yaşıyorsunuz hocam?
Ya benim arkadaşlık ilişkilerim genellikle çok uzun sürmüyor. Abi adam bana mesaj atmış, ben mesajı beş gün sonra cevaplamadığımı fark ediyorum mesela. Yani bir de bende çok erteleme şeyi var. İşte buluşacağız.
Yalan ediyor musunuz?
Aha, işte dayım doğurdu. Amcamın köpeği şöyle oldu falan deyip gitmiyorum. Ya ama o tamamen ertelemekle ilgili yani.
Umut Bey de bu, bugün
Babaannem potaya sıkıştı.
babaannem potaya sıkıştı diyor.
O benim motto laflarımdan biri aslında. O hayatımda ilk defa kullandığım bir şey değil. Çoğu buluşmayı ben yalan ediyorum. Mesela işte arkadaşlarım toplanmaya hadi gelmiyor Ya benim
Bugün de korktum yalan olacağız diye.
Ama bu şey değil, hani o sırada gerçekten ona motivasyonumuz ve dopaminimiz yoksa, bunu istemiyorsak yapamıyoruz.
yok, geç kalırım.
Zorla hiçbir şey yapamayız biz.
Buna yüzde yüz katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Meslek seçimi de mesela benim YouTube olayına bu kadar sapkınca sürekli içerik üretmeye çalışma sebebim bundan haz alıyorum. Ben mesela kanalımın başarılı bir kanal olduğunu kendi çapında başarılı olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle görüyorum kanalını.
Ama hayatımda geriye kalan her şey berbat. Yani sevdiğim şeyde iyiyim ama ilgimi çekmiyorsa o şeyi asla yapamıyorum yani.
Şöyle bir şey var, D H B'liler için en çok söylenilen. Ya saatler boyunca bilgisayar oynuyorsun, dikkatini oraya verebiliyorsun. O zaman sende dikkat problemi yok.
O biraz flow'la alakalı bir şey. Yani hayatta akışta olmakla alakalı bir şey de biliyorum.
Akıştan öte D H B'liler sevdiği şeyleri yaparken hiç problem yaşamıyorlar.
Kesinlikle.
Özellikle sevmediği, hatta böyle tekrarlayan küçük saçma görev, işte çamaşır katlama olsun, çamaşır ütüleme olsun.
Ona çok angarya geliyor.
Çok angarya işleri sevmiyoruz. Small talk'ları sevmiyoruz. Aa, ne haber, nasılsın?
Uzun konuşan insanları sevmiyoruz.
Yavaş konuşan insanları sevmiyoruz.
Şey de var mesela, okul seçimi, bölüm seçimi, bunlar için inanılmaz önemli bir şey debiniz varsa. Sevmediğiniz bir bölümü seçerseniz onu yapamazsınız. Severseniz de birincisi olursunuz. Ben e, şu anda mesela bölüm birincisiyim.
Ben de
Çünkü severek yapıyorum. <laughs> Sevdiğim için sorun yok. Ama random sevmediğim bir şey olsaydı inanılmaz zorlanırdım, yapamazdım.
Tebrik ederim bu arada.
Teşekkür ediyorum.
Ben e, çalışma hayatıma satış danışmanı olarak başladım bir teknoloji firmasında ve teknoloji ürünleri satarken, insanlarla konuşurken o kadar iyiydim ki saatler geçiyor, ben satıyorum, satıyorum, satış birincisi olmuşum fakat iş hayatında sürekli kovuluyorum Alpcan. Sürekli kovuluyorum. Bir şirkete giriyorum, satış birincisiyim, çok iyi gidiyor falan. Yine kovuluyorum. Sizin normal saydığınız hareketleriniz onlar için bir eşek arısı gibisiniz bal arılarının arasında.
Dikkat çekmeye çalışıyor. Bu, bunda bir şey var, bir farklı.
Bu, bu, böyle hareketleri falan bir
Bir kendini beğenmiş falan diyorlar.
Bir de gündelik hayatta şöyle bir şey oluyor mu size?
Değil. <laughs>
Mesela bak ona da katılıyorum. Gündelik hayatta mesela ne kadar sıradan görünmeye çalışırsan çalış. Hani sıradan görünmeye çalışıyorsun.
dikkat çekiyorsun.
Ama böyle ins- fark ediyorsun insanlar böyle bir sana bakıyor. Sana hani farklıymışsın gibi bakıyor.
Aslında normal değilsin. Tarzın, konuşman, hareketlerin. Durduğunda bile böyle yani hareketlerin, yürüyüşün, bu, bir şey adamda hani sen de hissediyorsun kendinde olan şey.
Bozukluk var, bir şey var.
Bir şey var bu adamda.
Bozukluk demeyelim. Bence bir farklılık bu.
Evet.
Ee,
Farklılık diyelim, evet.
Okey, beynimizde diğer insanlara göre daha farklı şekilde gelişmiş beynimiz. Bu bir hastalık da değil aslına bakarsanız.
e,
Yani nörogelişimsel bir bozukluk. Mesela psikiyatrik bir hastalık değil.
Yani evet, depliler gerizekalıdır gibi bir şey değil bu.
<laughs>
Depliler tam tersine hani bazı noktalarda çok avantajlı. Normal bir ortalama insandan daha çok avantajlı olduğu noktalar da var.
Mesela çok empatlardır, çok empatiklerdir.
Evet.
Gereksiz yere karşıdakiyle empati kurar. Verdiği değeri göremezse o empatlığı dolayısıyla çok üzülür, çok geri kapanır.
Ben geçen gün iş yerinde şöyle bir muhabbet oldu. Kurban, et yemek falan bunlardan bahsediyorduk. Ben dedim uf dedim kötü oldum dedim. Ne oldu dediler. Kendimi dedim dananın yerine koydum.
<laughs> Dananın yanına da koymazsın.
Elinde dayı bıçakla geliyor. Dedi sen kendini öküzün yerine mi koydun? <laughs> Evet dedim yani. Hayal ettim yani.
Sosyal hayatla da ilgili. Mesela Belgin Hocam bahsetti bu telefonlara çıkmama mevzusu. Ben mesajlara da çok geç cevap veriyorum ya da vermiyorum. Sonra adam arıyor beni. Ya mesajıma niye cevap vermiyor? Ya verecektim. Ben onu kafamda yanıtladım aslında. Ama yazıya dökemedim sonra.
Gerçekliğe, realiteye döndürmede bir problem.
Dö- döndürmede problem var ve e, arkadaşlık ilişkileri konusunda yani sizin o sizin o temponuza uymuyor arkadaşlık ilişkileri. İnsanlar
Sevgi veriyorsun, bir şey veriyorsun ama böyle, yani dolu dolu bitirene kadar veriyorsun. O sırada onu görmeyince senin dopaminin azalıyor.
Gündelik hayatında deple nasıl baş ediyorsun?
aslında ben daha çok teknolojik yardım alıyorum.
Çok fazla kullanıyorum. Örneğin ilacım için Alarmı isimli bir uygulama var. Alarmı normal kapatamıyorsun. Gidip bir şekilde El reklam değildir, evet.
Reklam değildir.
Barkodu okutman gerekiyor kameraya ve ilacımın barkodunu eşledim ona. Uyanmak için de bir Q R kod koydum tuvaletin ka-, şeyine, aynasına. O Q R kodu okutmadan alarmım kapanmıyor.
Ciddi olamazsın ya.
Var bu uygulamanın içinde işte, e, <laughs> kapanmıyor ama.
Bu beni o kadar yorar ki yani şey, telefonu kökten kapatırım, biter gider.
Kapattırmıyor. Onu, o özelliği de var. Telefonu da kapatamıyorsunuz.
Yok artık.
Ee, ben böyle çok zorlayıp kapattım biliyorum. Ben kapatmaya çalışıyorum. O açıyor, açıyor, kapatıyor falan. Bunun dışında çok fazla not alıyorum. Çünkü D H B'linin beyni bir kaos içinde sürekli yeni düşünceler.
Benim de mükemmel. Yani en mükemmel yöntemim yazmak.
Yazmam gerekiyor. Evet.
Görev listesi.
Ben nefret ediyorum yazı yazmaktan.
E,
Yazım da çok çirkin zaten. Daha çok farkında olduğum için depli olduğumun, işte bir şey unutmuş olabilirim. Aa bak aklıma çok güzel bir şey geldi. Şunu yazayım. O zaman yazıyorum. Her şey yazmıyorum. Farkında olduktan sonra insan aslında bir tık daha kendine dikkat edebiliyor. Bak burada şu an kaçırdığım bir şey olabilir ya da dikkatinin o, bir anda o konuyla ilgili dağıldığını fark ettiğin zaman hani şu an toplamam gerekiyor ya da şuna odaklanmam gerekiyor. Birazcık işte e, bazı küçük meditasyonlarla ana dönmeye çalışıyorum. Tabii ama burada en önemli etken <laughs> En önemli etken ilaç.
anda kal. <laughs>
İlaçlar tedavi edici değil, anlık olarak senin dep e, semptomlarını düzeltiyor. Tabii nörotipik insanların ilacı kullanması onlarda bağımlılık yaratabiliyor. Çoğu zaman da doping olarak ya da sınavlara hazırlanırken bu ilaçları kullanıyorlar.
Çok sıkıntılı bir konu hocam.
İnanılmaz tehlikeli, ölebilirsiniz
Ee, yani
Ya o tarz insanlar yüzünden çoğu depli ilaç bulamıyor diye
bile.
evet, hem bulamıyor hem de bu ilaçları kullanmaları onların beyinlerindeki dopamin yollarını tahrip edip normal hayatlarında Normal hayatlarında yiyecekleri güzel bir yemekten, bir manzaradan, bir konserden keyif alamamalarını sağlayacak ileriki zamanlarda.
duydum ben. Bir anda köklüyor çünkü dopamini.
Hiçbir ders, hiçbir başarı bundan sizin beyninize zarar vermekten önemli değildir. Bence bunları yapıyorsanız yapmayın. Çok zararlı bir şey. Bağımlılıkla ilgili de konusu açılmışken bir şey söylemek istiyorum. D H B'liler bütün dopamin vericilere, anında dopamin veren maddelere ya da alışkanlıklara çok fazla eğilimliler. Bağımlı olmaya biz teşneyiz arkadaşlar. Hani bağımlı olmak için yaratılmışız. Bu yüzden <laughs> çok fazla dikkatli olmalıyız. Bağımlılık e, tedavi edilmeyen D
Tabii bu tedavi edilmeyen
Aynen.
H B'lilerde tedavi sürecindeki, yani ilaç kullanan D H B'liler için de e, söyleyeceğim şey, ilaç suistimaline, ilaçlarımızı olması gerekenden fazla sıklıkta, dozda ya da formda kullanmamaya dikkat edelim. Bu çoğu zaman
Bunu toplumsal olarak ne yapılabilir mesela? Ne önerirsiniz?
toplumsal farkındalık açısından mı?
Evet.
Bence hepimiz birer aktivist gibi davranmalıyız. Çevremizde, ailemize, okulumuza, arkadaşlarımıza bu konuda D H B'nin ne olduğunu, bir hastalık olmadığını, tedavisi olmadığını, fakat bizim sürekli hani bir şeyleri tembellikten dolayı yapmadığımızı, e, sığınmadığımızı teker teker sıkılmadan tane tane anlatmalıyız.
Arkasına sığınmamak da gerek bunun. Hı hı.
Hepimiz kendi sosyal medyalarımızda birer aktivist gibi davranıp gerekiyorsa takipçisi fazla olan sayfaları etiketleyerek D H B ile ilgili görüşlerimizi paylaşabiliriz. Bu konuda da biz içerik üreticiler daha fazla onları işte retweetleyerek ya da hikayemizde paylaşarak ya bilgilendirme yapabiliriz ve sıkılmadan anlatmalıyız Alpcan.
Bilgilendirebiliriz.
Bence toplumsal olarak yapmamız gereken bu.
Evet.
Çünkü bence de öyle.
ve basitleştirilmemeli de aslında. Ee, az önce de konuştuk, toplumda herkes işte <laughs> havalı e, vesaire deyip ya da işte ben işte depresyondayım, ben işte depliyim, dikkat eksikliği var bende vesaire deyip bunu çok sıradanlaştırıyorlar.
O bende de var.
Bu kadar sıradan bir şey değil bu. Ya da hani Bu kadar kolay bir şey de değil. O yüzden ben açıkçası e, ciddi anlamda üzülüyorum.
Mesela evet.
Çünkü bu sefer benim şeyim düşüyor. Sanki ben bilerek yapıyormuşum gibi oluyor bunların hepsini. İşte tem- tembelim de o yüzden yapmıyormuşum gibi oluyor.
Kılıf uyduruyormuşsun gibi.
Evet, kesinlikle. Gerçekten depli değilseniz işte dikkat eksikliği hakkında bence bilginiz yoksa da hani ortamlarda satılacak bilgi olarak bunu kullanmayın.
Bence de. Ön frontal lobla ilgili bir şey diyeceğim demiştin.
Ee, şöyle hocam, e, aslında D H B'linin yaşadığı bütün problemlerin en temel kaynağı frontal lobun dört sene geç gelişimi, gelişiminin geriden gelmesi.
Bunu ben senden öğrendim.
Ee,
Ama bu beynin, beynin ve zeka
Sonra taşlar yerine oturdu. Bana herkes diyor ki sen çocuk gibisin falan diyorlar böyle.
ben de Russell Barkley.
Ama bu beynin ve zeka gelişimiyle ilgisi yok. Sadece şu ön frontal lob, dikkat, hafıza, işte e, odaklanma gibi şeyleri etkileyen bir bölüm.
Planlama, organizasyon bölümü ve e, ben de bunu Russell Barkley'den, D B alanında en e, yetkin araştırmacıdan öğrendim.
Aynen.
Frontal lobun dört sene geriden gelen gelişimi bizim biraz daha geriden takip etmemize ve lag varmış gibi geç, gecikmeyle gelişmemize sebep oluyor ve en sonunda olması gereken boyuta geliyor.
Lag varmış gibi oluyor. <laughs> Aynen.
Yani biz de diğer insanlar kadar o frontal lobumuz gelişiyor. Ama gelişimi otuz beş yaşına kadar sürebiliyor bazı durumlarda.
Farkında da olmak gerekiyor tabii durumun.
Tabii ki yani çoğu e, durumun frontal lobla ilgili olduğunu e, kestirmek gerekiyor. Tabii yeni yeni araştırmalar çıkıyor beyin e, korteksiyle ilgili. E, bunlara da, da başka bir zamanda değiniriz.
Ben bu arada şey diyecektim. D E B hiç bahsetmedik ama şu ana kadar D E B'in genetik olarak görülebilme olasılığı çok yüksek. Yani annenizde babanızda varsa sizde ya da çocuğunuzda olma ihtimali de çok yüksek.
Benim ikisinde de yok.
Bir akrabanda, bir yakınında vardır çünkü inanılmaz yüksek bir oran. Çevresel etkenler bu anlamda çok daha az. Çocuğum çok televizyon izledi, dikkati çok çabuk dağılıyor.
Şeker yedi, dehb oldu.
İşte şeker yedi vesaire gibi şeylerle dehb olmuyor. Genellikle dediğim gibi genetik yatkınlıkla olan bir şey. O yüzden sonradan olabilecek bir şey de değil. Tanıyı geç almış olabilirsiniz ama önceden çok iyi odaklanıyordum, şimdi hiç odaklanamıyorum diyorsanız sizin sorununuz dehb değil. Bir vitamin eksikliği olabilir. Hocamın kesinlikle, kesinlikle.
Travma sonrası stres bozukluğu olabilir.
D E B'le ilgili daha detaylı bilgileri öğrenmek isterseniz Umut'un sayfasında da YouTube kanalı da var. Oradan da bakabilirsiniz çünkü daha detaylı bir şekilde bu konuyu ele alıyor. Belgin'in ve Umut'un Instagram adreslerini de videonun açıklama kısmına zaten bırakacağım. Kendilerine de bu konular rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Bu konularla alakalı sorular sorabilirsiniz. Bana da sorabilirsiniz.
Tabii her zaman.
Bu şekilde.
Biz çok teşekkür ediyoruz Alpcan. Bizi bir araya getirip burada D B'liler adına e, yüce bir şey yapıyorsun.
Kesinlikle.
Yani bunu izleyip e,
Estağfurullah. <laughs> Abartmıyorum.
Ve ş- ya şöyle de bir şey, çok zor bir şey. Üçümüz de depliyiz. Benim bazen kendime tahammülüm olmuyor.
Evet, bu çok zordu.
evet bir araya gelip bir şey yapabiliyor olmamız aslında e, başarı.
Yani çok büyük bir başarı ve kesinlikle
Mucize.
<laughs>
sabrından ötürü seni tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, hepimiz yani bizi bir arada tutuyor.
Asıl ben teşekkür ederim. Sen kalkıp nereden gelmiştin?
Çok uzaklardan.
Uzak uzak diyarlardan geldi.
<laughs>
Burada
Umut da sen zaten koştura koştura bir şekilde gel.
<laughs> görünmeyen kahramanlarımıza da teşekkür ederim.
Yani siz,
Tarık Bey ve Cemre Hanım'a da.
evet, Tarık ve Cemre'ye de teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.